Aha. Vallahi hiçbir de fikrim yok ya.
Who gets the bullet? That's your call.
Yeni etkinlik ve bir şeylerle oynayacağız, bakalım ne olacak bu. Kombosunu da hiç bilmiyorum. Bu yeni karakteri bilmiyorum. Benim eski karakterler duruyor ya. Benim hep eski hep eski hesaplar, eski karakterler var hep. Aa, ben çayı unuttum.